Merhaba arkadaşlar. Gezici Arıcılık kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Temmuz 2020. Burada 4 kovanımız var. Yalnız bir tanesi boş arkadaşlar. Bu boş. Çünkü buna daha önce bir bölme yapmıştı arkadaşımız. O bölmede ana arısını verdik. Ertesi günü anayı kabul etmişler ama daha sonra bir hafta sonra geldiğinde içinde arı bulamamış. Büyük bir ihtimalle yağmaya uğramışlar diyorum. Çünkü önü komple açık. Belki oradan bir sıkıntı yaşamış olabilir. Şimdi şu kovanımıza bakalım. Evet, bölme kovanımız arkadaşlar bunlar. Ana arımızı bulalım. Günlük yavrumuza bakalım. Evet, yumurtası gayet güzel. Şimdi ben bir günlük yumurta var mı bakayım şöyle. Güneşte. Evet, günlük yumurtalarımız var. Günlük yumurta varsa, kapalı varsa arımızda bir sıkıntı yok diyebiliriz. Bakın bu tarafına da zaten bal getirmiş. Ben şimdi ana arıya bakıyorum. Günlüğü gördük ama bir de ana arıyı bulalım. Larvalar, günlükler, kapalılar gayet güzel bir çıta. Bu bölme olduğu için arkadaşlar şu anda Antalya'nın merkezindeyiz. O yüzden biraz yavaş ilerliyor. Bu mavi renkli yeni ana. Kapatıyorum. Güzel. Şu üçüncüyü de açayım. Şöyle bakıvereyim. Bal durumuna. Arkadaşlar bal durumu önemli. Bal polen durumunu mutlaka kontrol edin. Bakın. Görüyor musun? Bir sürü yavru var. Balı az. Şu kısımda bakın az bir var. Buraları az. Kemeri az yani. Ama neyse ki şurada bal vardı en sonda. O bal buna yeter arkadaşlar. Bu biraz dengesiz. Bak şurası değdi birbirine. Böyle bırakıyorum. Şunda bal var. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Bunlar bölme.
O da bölme arı.
Zaten durumundan belli oluyor. 3'te.
Hemen günlüğüne bakayım. Bir saniye sayayım şöyle. Evet, günlük var.
Ama anası boyası sanırım bunun. Aynısını boyarım.
Hemen bakalım. Şöyle günlüğünü gördüm. Kapalı larvasını gördüm. Balını gördüm. Anarı bu tarafta olabilir. Bakmam lazım. Anarıyı göremedim. Bu çıtanın durumu iyi. Evet, bu da gayet güzel. Bak, komple yavru. Biraz balı var.
Köşeler nasıl?
Ne?
Oralar boş.
Boş günlük var mı diye bakmadım ama
Günlük yok. Yok sanırım. Yok sanırım.
sarı olduğu için pek de gözükmüyor şu anda.
Bu sene inşallah 10 çıta olacak.
Evet, seneye.
Anayı ben göremedim abi.
Evet, ben de görüyorum. Bu da biraz büyük gibi.
Anayı gördüm.
Hı hı, tamam.
İşte. Anayı boyayalım Ayhan abi.
Evet. Ya bakalım güzel kız. Yok, bırak bırak. Bırak. Şeyi elime almayı unutmuşum ya. Ha, onu. Tamam, bırak. Yeterli. Şurayı alıyordum ya normalde.
Evet.
<laughs> Onu almamışım. Evet. Bu da biraz büyük ha. Şöyle sıkıştıralım anamızı. Kıpır kıpır anaya. Bu kadar yaptım. Bu kadar yeterli. Evet, analarımız dursun. Çıtalarımızı yanaştıralım. Evet, gayet güzel. Hiçbir sıkıntısı yok. Aşağı mı koyayım?
Yere koy istersen abi.
Şöyle. Koyalım.
Anayı da verelim.
Bu kadar beklemesi yeterli. Şuradan şöyle geri dönelim zaten.
Kapatalım şerbetimiz. Yorumlarda bir arkadaşımız oğula giden, oğula gönderen arıcı benim için arıcı değildir diye bir şey kullanmış kelime. Arkadaşlar şimdi oğula gitme olayı tamamen arkadaşımızın dediği gibi bizim elimizde. Eğer ki siz kovanlarınızda yüzük bırakırsanız o arı zaten oğula gider. Eğer yüzük yoksa oğula gitmesinin bir imkanı var mı? Yüzük yoksa nasıl gidecek oğula? Burada diyelim 9 çıtalı bir kovanımız var. Bu kovanımızda 4 tane, 5 tane ya da 8 tane yüzük var diyelim ya da 2 tane, fark etmez. Sen bu yüzüğü temizlemezsen bundan ana çıksın, yok yakalayayım, yok bölme yapayım diye beklersen o arada bazı şeyleri kaçırıyoruz ve ana çıkınca oğula çıkıyor. Bu tamamen bizim elimizde. Sen buradaki yüzükleri temizlersen, eğer bunun anası eski ise o zaman yeni bir ana vermek lazım. Ya da elimizde yedekte bulunan kapalı yüzüğümüz varsa kapalı yüzüğümüzü bir tane buna koymak gerekiyor. Şimdi burada ana yoksa sen bir tane kapalı yüzük verdiysen bu oğula çıkmaz. Oğula çıkması için mutlaka çok sıkışmış olması gerekiyor. Arı yoğun olması gerekiyor. İlerleyecek yerinin olması gerekiyor. Ya da 2 tane 3 tane içinde ananın olması gerekiyor arkadaşlar. Bu da bizim elimizde. Eğer isterseniz arılığınızda hiç oğul çıkmaz. Bunun için ne yapacaksınız? Kovanlarınızdaki bütün yüzükleri temizleyeceksiniz. Birincisi. İkincisi de bütün kovanlarınızdaki analarınız senelik ana olacak. Yani bu kovanda 3 senelik ana durmayacak. 3 senelik, 2 senelik ana arıyı arkadaşlar bakın şöyle şu iki çıtayı alın. Eski anasıyla beraber götürün. Yan tarafa bir yere ayırın. Diyelim ki bu 12 çıta. 2 çıtasını alın, ayırın. Buraya yeni yumurtlayan taze bir ana arı verin. Hem daha çabuk gelişir hem de oğula gitmez. Evet, şimdi alt çıta kovanımızı kontrol edelim. Evet, bizde bazen oğula gitmeler oluyor bizim arılıkta da. Ama tabii biz ne yapıyoruz? Arıcı arkadaşlarımızla beraber, İbrahim'le, Hüseyin'le, Orhan'la beraber hani bölmeler yapıyoruz. Yüzüklerden yapmaya çalışıyoruz. Biz kendimiz mesela uğraşıyoruz. O yüzden oğula gidiyor. Bazen gelemiyoruz, yetişemiyoruz. Ana arı çıkıyor, oğula gidiyor. Ama istemezsek bir tane bile oğula göndermeyiz. Buraya bal getirmiş. Şurada.
Evet.
Parlıyor değil mi?
Evet.
Bunu koyalım.
Ana arısı boyası olabilir abi.
Ana arı, evet bakacağım. Ana arı orada değildir büyük ihtimalle. Kabarmamış bir petek.
Bunun yerini değiştirmek istiyorum ben. Kabarmayan şey dışarıda dursun. Arıyı bölmüş gibi oluyorsun o zaman.
Evet.
Bak görüyor musun? Burada da mesela bal var.
Bu da bölme arıydı ama
Günlükler var. He?
kuvvetli gelişti yani bu.
Bölme mi? Ha.
Bölme arı.
Ya şimdi bölme yaparken 4 çıta yaptığın zaman çok çabuk gelişiyor. 2 çıta yaparsan çok yavaş gelişir. O yüzden tavsiyem en az 4 çıta olmasıdır bölmelerin.
Bal var gibi sanki. He?
Bal var. Bal getirmiş ama daha sırlamamış. Evet, yavrusu güzel. Anarımız burada.
Görebildin mi anayı?
Hı, tam ortada.
Evet. Onu yakalayıp boyayalım abi.
Hı hı. Şimdi anarımızı sıkıştıralım. Evet, bu da tamam. Anarımızı da boyadık. Çıtalarımızı yanaştıralım. Fazla bakmaya gerek duymuyorum. Çünkü günlüğü, larvası, kapalısı, balı gayet güzel. Yalnız sadece şu çıtalar işte biraz orantısız.
Evet. İlk satın aldığımda
Bunlara, evet, bunları bir ara şey yap ya. Bir yerde değerlendirip ayır bunları.
seneye inşallah.
Baksana ne kadar sıkıntı çıkarıyor.
Evet. Çekimiz var abi.
Evet, bu keki komple veriyor.
Evet.
Şimdi yavaş keki yavaş yemesini istiyorsanız arkadaşlar şuradan açacaksınız. Bakın şöyle. Şu kadar açmanız yeterli. Keki yavaş yesin diyorsanız. Gördün mü?
Evet.
Gözüküyor değil mi? Bak şu kadarcık yer açtım. Şöyle. Şuradan şuraya.
Diğer köşesini açacak mısın?
Evet. Şimdi keki çok mu açayım az mı açayım?
Fark etmez. Bir çizik daha atabilirsin.
He?
Atabilirsin bir çizik daha rahatlıkla.
Şöyle yapıyorum.
Tamam, yeterli.
Tamam mı? Buradan açmam lazım şöyle.
Keki arkadaşlar yoğun yemesini istiyorsanız bu şekilde yaptığınız zaman keki çabuk bitirir.
Şerbet içine yer ayarla abi.
Evet, kek olmamış. Şöyle koyuyorum. Bunun üstüne mi koyayım, içine mi istersin?
Üstüne koy istersen.
Kekimizi, şerbetimizi verdik. Şimdi analarımızı verelim. Çekecek misin? Bak şöyle şuraya bir yere bırakıyorum. Düştü, gördün mü?
Evet. Ama köşede, köşede.
İzliyor. Şimdi içeriye gitti. Evet bak arkadaşlar, bakın arasına gazete kağıdı koymuş. Bu şekilde nemi gazete çekiyor. Bu da güzel bir yöntem.
Annem terzi, kendim diktirdim.
Evet, kapatıyorum artık. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.